Merhabalar, ben Doktor Lale Aslan. Rahim ağzı kanseri farkındalık ayı kapsamında rahim ağzı kanseri hakkında bilgilendirme yapacağım. Rahim ağzı kanseri dünyada en sık görülen kadın kanserlerindendir. Maalesef ki tanı almış olgularda yüzde elli oranında ölümle sonuçlanmaktadır. Ülkemizde de rahim ağzı kanseri halen en sık görülen kadın kanseri içerisindedir. Bunun en önemli nedeni kadınlarımızın zamanında kontrole gitmemesi, smear testini zamanında yaptırmaması ve aşı olunmamasıdır. Rahim ağzı kanseri sık sık tekrar eden cinsel e, enfeksiyonlar, aynı zamanda cinsel ilişki sonrası olan kanamalar ve ara kanamalarla bulgu verir. Erken yaşta cinsel hayata başlama, e, birden fazla cinsel partnere sahip olma veya birden fazla cinsel partneri olan erkekle birlikte olma, bağışıklık sistemini düşüren herhangi bir hastalığa sahip olma veya sık sık bulaşan cinsel yol enfeksiyonları geçiren hastalarımız rahim ağzı kanseri için risk faktörü grubundadır. Rahim ağzı kanserinin esas nedeni H P V virüsüdür. Virüsün on altı on sekizinci subgrupları yüzde yetmiş oranında kansere neden olmaktadır. Virüs rahim ağzına bulaştıktan sonra rahim ağzında olan hücrelerde kontrolsüz çoğalma başlamaktadır ve uzun süre devam eden bu süreç zemininde neoplastik süreç gelişmektedir. Erken evrelerde rahim ağzı kanserinde gözle görülen bir bulgu saptanmadığı için tanı koydurulması, tanı koymasında rahim ağzından alınan smear testi veya alınmış örnekte H P V virüsünün D N A'sının saptanması bizim için tanı koydurucudur. Erken evrelerde hastalığın basit cerrahi işlemlerle tedavisi mümkün olduğu halde geç evrelerde cerrahi ameliyatlardan fayda sağlamamaktadır ve genel olarak ilerlemiş vakalarda sadece radyoterapi ve kemoterapi tedavi seçeneği olarak kullanılmaktadır. Rahim ağzı kanseri aşı yapılarak önlenebilen, aynı zamanda erken evrelerde tarama programı kapsamında smear ve H P V testleri yapılarak e, saptanabilen ve tedavi edilebilen bir hastalıktır. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.